Merhabalar, Doktor Ali Güler ben. DrAG and Drop kanalındayız. Ve yine Ahmet abiyle, Ahmet Dalabasmaz'la birlikteyiz. Ahmet abim de yanımda. Yine Ahmet abinin fidanlığını geziyoruz. En son çekimimizden sonra fidanlık tamamen dolmuş. Yeni ekimler yapılmış. İlk ekilenler büyümüş. Fidanlığın bu halinde size göstereceğim. Ahmet abi tekrar merhaba.
Merhaba doktorum, hoş geldiniz. Saygılar sunarım.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Biz senin burayı iyi belledik.
Şeref verdiniz.
Sera güzel olunca ben de gelmek istiyorum. Gelişimi görmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle seranın üstünü açmışız gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Plastik örtü kaldırılmış ve tül örtü, iki kat tül örtü var. Bir alttan bir üstten tül örtü serilmiş. Yaz sıcakları başladığı için böyle bir yöntem izliyoruz.
Tabii ki.
Çok güzel.
Tabii ki. İçerinin sıcaklığını, içerideki hava sirkülasyonunu sağlayabilmek için sirkülasyonu olmazsa olmaz.
Evet abi.
Bu sirkülasyonu sağlayamazsak birçok mantarların bizim bitkilerimiz üzerinde yerleşeceğini görürüz. Onun için o sirkülasyonu sağlayabilmemiz için her tarafını tülle kapladık.
Evet.
Naylonlarımızı kaldırdık. Kasım ayında tekrar tülleri kaldırır. Tekrar naylonumuza geri döneriz. İçerideki, evet.
Plastik örtüyle tekrar kış soğuklarına hazırlanacağız.
Tabii ki.
Şöyle seranın genelini. Evet. Şimdi burada
Geçen siz geldiğinizde 20 gün önce bunları yeni aşılamıştım galiba.
bir kısmı yeni aşılanmıştı. Buralar daha henüz ekilmemişti.
Evet.
Bir kısım yeni ekilen vardı. Şimdi fidanlığımız tamamen yerleşmiş durumda.
Hı.
Kapasitemiz ne Ahmet abi burada toplamda şu anda şu yerleşimle?
Aşağı yukarı 40 bin civarı bir kapasitemiz var şu anda.
Kaldı ki senin de gördüğüm aralıklar gayet geniş, iki sıra halinde.
Evet.
Yani bu kapasite biraz daha artırılabilir bile herhalde burada.
Tabii ki.
Evet.
Biraz fazla fidan değil, biraz daha kalite. Biraz daha kalite.
Evet. Evet.
Yani her canlının bir hacime ihtiyacı vardır. Yani bir evin içerisine, bir odanın içerisine 10 kişiyi koyarsanız ayrı bir olay da, 3 kişiyi koyarsanız ayrı bir olaydır tabii ki.
Doğru. Benim fidanlarım ferah ferah yetişsin diyorsunuz.
Tabii ki.
Çok güzel. Çok güzel.
Tabii ki. Amacımız sağlıklı fidansa bir fazla fidan değil. Biz teknik adamız, tüccar değiliz. <laughs>
Evet.
Geçen geldiğimizde ilk aşılanan fidanlar vardı.
Evet.
Onlar bunlar mı şimdi?
Sanırım şuraya bakmıştık. En son çektiğimiz ayın 20'ye 3'te aşılanan 20'ye 3'tü geçen çekimimizde de.
Evet. Doğru.
Bakın bir 20 gün oldu. Artık bu fidanların aşı boyları neredeyse 80 santim. Artık araziye göçme durumuna geldi. Yani 20'ye 3'te aşılanmış.
Aha. Evet.
Bugün de Mayıs'ın 23'ü mü? 2 ay içerisinde bu fidanlarımız
Fidanlarımız bu hale geldi.
bu hale gelmiş. Aşağı yukarı şunlar da bir hafta sonra aşıladığımız cinsler bakarsak, bakın burası da 23 ama bu bodur bir cins. Alanya Mutlu dediğimiz bir cins.
Aha.
Orası Kara Fuerte cinsi. Bu ona göre daha bodur olduğu için daha geç büyür. Burayı daha çubuklarını dikemedik.
Anladım.
Aşağı yukarı burası da aynı. Daha bodur cinslerin bunlar da 21'e 3 aşağı yukarı 47 günlük falan aşılarımız bunlar da bu şekilde gelişmelerini gösterdi.
Anladım.
Sanırım bozuk bir yaprak göremezsiniz.
Evet, fidanlar gayet güzel. Pırıl pırıl yapraklar.
Evet.
Ne türler var Ahmet abi burada?
Şimdi burada başta dünya piyasasında çok güçlü giden Lamhas dediğimiz bir cins var. Onu Meksika'dan getirmiştim 7 yıl önce. Ayrıca Pinkerton'un bir melezi olan, yani daha geççisi ve daha irisi olan Alanya Mutlu cinsimiz var. Ayrıca burada yine Hal diye bir cinsimiz var. Hal diye bir cinsimiz var. Yine Zutano'nun bir bodur cinsi var. Onu da Meksika'dan getirmiştim. O da şu sıra. Burası da öyle. Burada yine Alptekin Has diye bir has cinsimiz var. Çok beğendiğim bir has bu. Bunu yerel olarak bulduk biz bunu. Yani neredeyse Lamhas'a eşdeğer fakat çok güzel verim yapıyor.
Hı hı.
İhracatçılar tarafından da çok tutulan bir cins. Bunda bir arkadaşım, bir ihracatçı arkadaşım bununla beni tanıştırdı. Bunun içinde 4 saat, 4,5 saat yol gittikten sonra gördüm.
Hı hı.
Ben de hayran kaldım. İnşallah bunu da bölgemize bu cinsi de armağan edeceğiz.
O da hasın bir melezi.
Evet, evet.
Anladım.
Dünyada zaten bilinen 13 tür has var.
Aha.
Birinci sırada Lamhas var zaten. Paris halini takip ederseniz geçen yıl zaten hasın hasat tarihi Mart sonu başlıyor ya.
Aha.
Yaz boyu devam ediyor. 15,5-16,5 euro hiç bozmadan devam etti. Kilogram fiyatı tabii ki.
Hı hı.
Fuerte ve Bacon cinsleri de Avrupa'da yine çok tutulan, bazıları Fuerte'ye şu bu diyor da ama 11-13 euro hiç şaşmıyor. Dünyada en çok bilinen cins Fuerte.
Hı hı.
Tabii Fuerte'nin de kendi arasında 5 türü var.
İşte yıl seçti şu bu diyorlar. Bunlar tamamen beslemeyle alakalı şeyler zaten. Mesela bu kara fuerte türü şu anda başında etekleri toplandı, tepe kısımlarını bekletiyor. Bakın şu anda bile dün hasatını yaptı. Bahçemize götürülen tüccar. Yine bir miktar daha peyderpey topluyor. Geçi de bir cins, çok iri bir cins, çok kalite bir cins.
Hı hı.
Dünyada patenti sanırım 1957'lerde mi ne alınmış? Çünkü dünya tanıyor. Çok en ilk defa patent alınan bir cins olduğu için Fuerte. Fuerte'den kaçıyorlar. Bir de ayrıyeten bu Zutano cinsi kendi hasat tarihinde başka cins yok.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Antalya'dan Turgay Alptekin diye bir arkadaşım var, ihracatçı o. Bana en çok uyarısı aman Zutano ektirelim çünkü o tarihte yok diyor. 2020'de en çok ihracata Zutano'yu gönderdim diyor. Zutano'yu ben yapmazdım. Tabii pazarlamacı arkadaşlarımızla dinlememiz lazım.
Tabii.
Şimdi burada Zutano'nun bir özelliği de soğuğa mukavemeti çok güçlü. Gerçi Meksika türleri hep soğuğa mukavimdir. Bir de bunun çiçek çenek yaprakları fazla olduğu için soğuğa çok mukavim çiçekleri de.
Hı hı.
Rahatlıkla dondan etkilenmiyor. Bu da güçlü verim de yapıyor bu. Suyunda mentol olduğu için öz suyunda soğuğa daha mukavim bu. Kambiyum tabaka da çok sağlam bir cins.
Hı hı.
Yine o cinsimiz var. Ayrıca yine Alanya diye Alanya ismini verdiğimiz bir cins var. Bir de şurada Sera cinsimiz var. Sera içerisinde yetişen bir cinsimiz var.
He.
Bir de Holiday.
Bu ne?
Evet, burası da yine İrlem Has diye bir cinsimiz bu. Pardon, burası Sera avokadosu burası.
Hı hı.
Sera içerisinde yetişen dünyada tek bir cins var. Pinkerton'da meyve yapmaya başladı. Kıymetli Mehmet abim de onu sera içerisinde üretti. Ona da saygılarımızı sunarız tabii ki de.
Evet. Tabii.
Güzel bir hizmet ülkeye.
Hı hı.
Bu da Pinkerton'un bu da bir melezi.
Hı. Ha, Pinkerton melezi.
Çok daha bodur, çok geçici bir cins.
Anladım.
Vimuz'da yaptırdım. Vimuz firmasında. O da ekti. Anavatan'da gitti gördü onu. Artı Gazipaşa'da yaptırdım sera içerisinde. Şu anda meyvelerini fındıkladılar. Hatta yumurta sarısı bilye iriliğinde şu anda meyveleri.
Hı hı.
Şu anda da mesela kendi damızlık bahçemde de açıkta başında meyveleri hala bekliyor.
Hı hı.
Güzel de verimine yatıyor. Face'ime girilince zaten orada da görülür bu. Sera avokadosu cinslerimiz.
Hı hı.
Bunlar bu. İşte üretmeye en güzel bir şekilde en sağlıklı fidanlar da vermeye çalışıyorum. Burada bu gelişmede bakın geçen herhalde 20 gün oldu. 20 gün içerisinde bu aşılar bu boya geldi.
Evet.
Şu anda Herhalde dönüme 750 gram kadar bir 20-20 kullandım. Bir de 18-46'yı kullandım. Bir de azot kullandım. Hepsi yarımşar kilo. Ama başka bir şey vermedim daha şu ana kadar. İhtiyaç duymadı. Neden? Bu kese harcını koyduğumuz kompostu o kadar güzel hazırlayabilmeliyiz ki, bunlar o kadar güzel çalışabilmeli ki bunu niye gelişti diye bu kadar güzel, bu kadar dengeli ve hızlı gelişmeyi nereden yakaladı? Yaprakları gayet sağlıklı, içleri besin ve suyla dolmuş diye bana sorursunuz.
Hı hı.
Onun için de bu kompostu öyle hazırlayacağız ki, sizin branşınızla söyleyeyim daha doğrusu doktorum, yani mikrobiyal popülasyon büyüklüğünü arttıracağız. Bunu ne demek?
Evet.
Bunu açacağız. Yani bu harcımız, biz bunu suladığımız zaman elbette ki bu suyu emecek. Su tutma kapasitesi yüksek olacak. Çünkü içerisinde besinler suyla çözülecektir. Artı su tutma kapasitesi artarken havalanma kabiliyeti de olacak ki en önemli şey bu torfun içerisinde, bu harcın, kompost dediğimiz bu harcın içerisinde havalanabilecek ki kök bakteriler, toprak bakterileri rahat çalışabilsin ve çalışabilsin, çoğalabilsin ve üreyebilsin.
Hı hı. Doğru.
Ben bu harçlarımı mesela bir 5 ay, 6 ay öncesinden hazırlarım. Daha önce de anlattığım gibi tahlillere falan gönderdim. Bu kompostu öyle bir fermente edeceğiz ki kökler rahat çalışacak, rahat besinleri alacak. Kök oluşumunu yapmasıyla güçlü besinleri alacağı için ortamını da güzel hazırlarsanız tabii bitkilerin klorofil sağlaması, fotosentezi sağlıklı olacağından dengeli besleneceklerdir bunlar.
Anladım.
Ve dengeli ve sürekli bir büyümeye gireceklerdir. Şimdi tabii bu iş burada bitmiyor. Esasında biz bunları araziye girdiğimiz zaman arazimizde de biz bunu yaparsak, arazimizde de toprağın su tutma kapasitesi, toprağın doygunluk dediğimiz suyu emme kapasitesi, artı havalanma kapasitesi, yani toprak bakterilerinin devamlı çalışabilmesi lazım.
Hı hı.
Bu ortamını sağlayabilmemiz lazım. Bunu sağladığımız zaman zaten o kendiliğinden gidecektir. Yani siz tutup da kimyasal köklendiriciler, kimyasal organik maddeler vermekle, bunlar hani baş ağrısına ağrı kesici verir gibi olur.
Hı hı.
Sizin deyiminizle söyleyeyim doktorum yani. Bunlar geçici bir şeydir. Ha bunları veriniz, veriniz ama aynı zamanda da bunların, bu verdiğimiz bu şeylerin, organik maddelerin kompostumuzun içerisinde yaşayabileceği ortamı sağlayalım. Burada bunlar yaşayıp üreyebilsin. Bunu yapıyorum, bunu sağlıyorum. Şu ana kadar 3 defa bu şekilde 750'şer gram gibi, birer kilo gibi dönüme verdiğim besin bu kadar. Mesela hiçbir yaprak gübresi de kullanmadım şu ana kadar. Çünkü ihtiyaç duymadım.
Anladım.
Şimdi cinslerimiz bunlar yani.
Anladım. Çok güzel. Ahmet abi, şimdilik gene teşekkür ediyorum. Bu çekimlere devam edeceğiz seninle.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.